Fazla hastaların olduğu yerde de bak 20 fazla.
Evet, fazla dağılmış.
Aynı rakamlar devam ediyor. Hatta daha düşük rakamlarda COVID-19 enfeksiyonu. Şu anda sahada solunum yolu enfeksiyonlar içerisinde koronavirüs enfeksiyonlarının oranı ciddi oranda azaldı. Test pozitiflik oranımız %10'un altında bildiğimiz kadarıyla bakanlığın verilerine göre. Zaten servislerde yatan hasta grubunda, acil servise başvuru grubunda da PCR test pozitiflik oranımız çok çok düştü. Ama diğer solunum yolu enfeksiyonlarında kademeli bir artış var. Diğer solunum yolları neyi kastediyoruz? Adenovirüs, influenza yani grip ve diğer rinovirüs gibi grupları söylüyoruz. Normalde aslında tam mevsim döneminde Eylül-Ekim ayından itibaren bu enfeksiyonların artışı olduğunu biliyoruz. Daha sonra çünkü Kasım ayından itibaren de influenza başlıyor. Aslında grip sezonuna giriş enfeksiyonları aslında diğer solunum yolu enfeksiyonları. Kasım ayından itibaren Covid-19'la birlikte eğer Türkiye'ye doğru gelecek olursa grip enfeksiyonlarında ciddi bir artış olması bekleniyor. Şu anda Avrupa Birliği ülkelerinin çoğunda İngiltere dahil olmak üzere hem grip yani influenza hem de diğer solunum yolu enfeksiyonları ve aynı zamanda koronavirüs enfeksiyonları ciddi anlamda tırmanışta omikron varyantı özelinde. Türkiye için ise Ağustos ayının başından bu zamana korona için bir olağanüstü durum kalmadı. Yatan hasta sayısı ciddi oranda azaldı. Yoğun bakımlarda hemen hemen boşaldı. Ama Kasım ayından itibaren yeniden bir kıpırdanma olacaktır gibi görülüyor. Bu bizi tedirgin etmesin ama hazırlıklı olmamızda fayda var. Çünkü diğer solunum yolu viral enfeksiyonlarıyla COVID-19 enfeksiyonu bulguları hemen hemen aynı. Yani rinovirüs enfeksiyonu daha çok burun tıkanıklığı, burun akıntısı görürken influenza'da yani gripte daha çok eklem ağrıları, kas ağrıları görüyoruz. Adenovirüsü ise daha baskın boğaz ağrısı görüyoruz. Dolayısıyla COVID-19 enfeksiyonlarıyla bu bulguların hepsi karışabilen bulgular. Bu karışabilen bulgulara baktığımız zaman vatandaşlarımız tedirgin olmadan hala hazırda özellikle 65 yaş üstünde COVID-19 enfeksiyonu ölümcül ya da yandaş hastalığı olanları yoğun bakıma yatma ihtimali olduğu için öncelikle COVID-19 olup olmadığını ayırt etmemiz lazım. Bu kişileri öncelikle bu bulgular başladığı zaman kas eklem ağrısı özellikle eşlik ediyorsa acil servise ya da herhangi bir sağlık kuruluşuna girerek PCR testi vermeleri gerekiyor. PCR testi negatifse yani COVID-19 olmadığı ortaya çıktıktan sonra diğer solunum yolu enfeksiyonlarını semptomatik tedavi veriyoruz. Ne yapıyoruz? Burun akıntısını, burun tıkanıklığını giderecek spreyler ya da ağızdan tabletler, boğaz ağrısını giderecek olan sprey ya da tabletler Ve eklem ağrısını giderecek ağrı kesiciler uygulaması yapıyoruz. Bu takvim içerisinde geçtiğimiz 2 yıl boyunca aslında bağışıklık sistemimiz bütün solunum yolu enfeksiyonlarını unuttu. Biz hep Covid-19'a mücadele ederken, her Covid-19 gündemdeyken diğer solunum yolu enfeksiyonları da gündemden düştü. 2 yıldır ilk defa tüm dünyada ve Türkiye dahil olmak üzere grip gibi diğer solunum yolu enfeksiyonlarını hatırlayacağız. Bu hatırlayacağımız solunum yolu enfeksiyonlarında bağışıklık sistemimizde bununla uzun dönem karşı karşıya kalmadığı için sanki ilk defa karşı karşıya kalıyormuş gibi tepki verecek. Buna panik olmamamız lazım. Çünkü bazı hastalar geliyor sahada, mesela adenoviral enfeksiyonu, rinovirüs enfeksiyonu 5 gün 7 gün yüksek ateşe devam ediyor. Hastaneye yatacak kadar ciddi zorluk çekiyorlar, eklem ağrısı çekiyorlar. Bunlara panik olmamak lazım. Vücut 2 yıldır unuttuğu için bu viral enfeksiyonları da yeniden hatırlama sürecine giriyor. Bu hatırlama sürecinde bağışıklık sistemimiz de hatırlıyor. Bağışıklık sistemimiz hatırladıkça kalacak olan antikorlarla önümüzdeki yıllarda diğer solunum yolu enfeksiyonlarına karşı da kendimizi hatırlamış olacağız. Bu periyotta mutlaka altını çizmemiz gereken konulardan bir tanesi de maske ile ilgili önlemleri belirli yaş gruplarında ve toplu taşımada hiç ihmal etmememiz lazım. Özellikle grip sezonu başlamadan önce mutlaka bu kişilerin hem zatürre aşılarını olmadılarsa mutlaka ve mutlaka grip aşılarını ve Covid-19'a yönelik hatırlatma dozlarını zamanı geldiyse olmalarında fayda var. Güçlüyüz. Bir kere bilinmezlerin büyük kısmı artık bilinir konuma geldi. Bilmediğimiz kısmı çok az. Elimizde bir antiviral var Türkiye olarak baktığımızda. Yani virüse karşı etkili, virüsün çoğalmasını engelleyen ya da azaltan bir antiviral ilacımız var. Onun dışında Türkiye'nin hala hazırda güçlü bir sağlık altyapısı var. Bunların hepsi bizim elimizi kolaylaştırıyor. Hatırlayacak olursanız salgının başında İstanbul gibi büyük kentlerde hasta sayıları çok arttığı zaman neredeyse yatak sayısında sıkıntı çekecek duruma geldik. Cihazlarla, solunum cihazlarıyla ilgili bir sıkıntı, soru işareti meydana geldi. Bugün artık bunların hiçbirisi yok. Türkiye artık hem solunum cihazı anlamında hem yatak kapasitesi anlamında özellikle şehir hastanelerinin gündeme gelmesiyle bu konuda rüştünü ispat etti. Hem yoğun bakım yatak sayısı hem de yatan hasta sayısı anlamında. Sağlık çalışanı ordumuz da ciddi anlamda arttı. Salgının başındaki gibi değiliz. Yani geçen yıldan bu zamana bildiğim kadar yaklaşık 13-14 bin civarında ek sağlık çalışanı istihdam edilir konuma geldi. Bunların ciddi bir kesimi de hekim ve yardımcı sağlık personeli. Bunlar bizim için elimizi kuvvetlendiren şeyler. Ama tabii ki gelecek olan dalganın büyüklüğü ya da küçüklüğüyle ilgili sadece spekülasyon yapabiliyoruz. Bunu azaltmanın yolu da toplumda olabildiğince çok kişiyi bağışıklama yelpazesi altında toplamak. Aslında hazırlıklara yönelik bir ön planlamanın da yapıldığında Sağlık Bakanlığı üst düzey bürokratlar çerçevesinde duyumlarını alıyoruz. Ben eminim ki Aralık ayından sonra biz karşı karşıya kalacak olursak dahi Artık şu anda 2 yıl öncesine göre çok çok daha şanslıyız. Bir şeyin de altını çizmek lazım. Türkiye şu anda Covid-19 mortalitesi, ölüm oranı anlamında Türkiye'de en düşük ülkelerden bir tanesi, en düşük görülen ülkelerden bir tanesi. Bunu aslında hep beraber başardık. Hem sağlık çalışanları hem vatandaşlarımızın özverili davranışları, aşılamaya gösterilen önem ve özen, bunların hepsi önemli faktörler. Hep beraber aynı yelpaze altında, yani bağışıklık yelpazesi altında toplandığımız zaman bundan sonra gelecek her türlü solunum yolu enfeksiyonu, omikron dalgaları dahil olmak üzere hepsini birlikte atlatacağız.